Arkadaşlar bebeğimize bir parka geldik.
Hadi oynayın bakalım. Serracığım ben çok susadım.
Evde su yoktu, ben onu unutmuşum.
Hemen bana marketten su alır mısın?
Evet alırım. Yabancıları konuşma. Onu seni kaçırırlar. Sakın yabancı gibi. Yoksa sana seni...
Tamam, yabancılarla konuşmayacağım. Hadi koş bana su al.
Merhaba, sen de kimsin?
Ben bir dostum. Seni çok sevdim. Görünce de yanına gelmek istedim. Sana şeker vermemi ister misin?
Yabancıları kapıyı, anne yabancıları kapıyı, anne yabancı. Yabancıları kapıyı konuşma dedi.
Ama ben yabancı değilim ki. Dedim ya ben dostum. Sana şeker getirdim. Bak şeker. İster misin?
Çiğ çıkmıştı.
Evet, onun için zaten sana şeker getirdim. Sonra istersen daha eğlenceli bir yerlere gidebiliriz.
Yaptım.
<gasps> Ama ben burada çocukla konuşuyorum. Asıl sen kimsin?
Ben bir anneyim. Hemen oradan git.
Tamam, gidiyorum.
Ben konuşma demiştim. Niye konuştun?
Ama Serra, ben nereden bilebilirdim ki? Bayım bana şeker verdi.
Şekeri çabuk hemen at. Yabancının şekerden alamazsın.
Ama Serra, ben ağlayacağım. Sen bana bağırma.
Hayır, köpekçik. Ben sana isim vermiyorum. Yabancılardan şeker almayacaksın.
<laughs>
Bu şeker çöp. Bunu yemeyeceksin.
Tamam Serra abi, yemeyeceğim.
Öyle yapmayacaksın.
Tamam, bir daha yapmayacağım.
Çocuklar yabancılarla konuşmayın. Annenin sözlerine uyun. Bye bye. Sonunda da abone olmayı unutmayın. Bye bye.